Aa!
Ananı.
Oo! Burada burada. Burada burada.
Nerede?
Gel gel. Babamın çayını koş.
Nerede?
Aç burada. Oğlum yavaş yavaş anamı sikeyim. Sesi geliyor, sesi geliyor. Aa!
Sen bana güven oğlum. Ben kitabını yaz.
Kanka öldük. Tuğla açacağım, tuğla açacağım, tuğla açacağım.
Tamam.
Bana gelecek, tuğla açacağım, sen kaç. Kendine iyi bak. Aa!
Amına sikeyim, davet nerede? Ya speedrun sikerim katili ya.
Sinirlendik.
Daha hızlı yapsak daha iyi olur amına koyayım şu an.
Yukarıda mı? Kanka ne yapıyorsun? Aa,
Ve
aa.
ve.
Aa.
Kanka. Dur tamam açtım kaydı, hadi bu sefer ciddiyiz.
Tamam. Güzel alalım. Keser ama bana ver o kanka sen.
Ne?
Ses kesme taklidi biliyor musun?
Bilmiyorum, al.
Nerede? Ver.
Attım. Yaklaşıyor. Kanka bayağı sessiz. Orada da yok. Kanka bak sen <clears throat> bu tarafa baka, baka dur.
Tamam.
Oradan gelirse bana ses çıkar, direkt koşacağım. Ben de buraya gidiyorum.
Tamam.
Eren. Eren. Ah siktir. <laughs> Eren sizlere rahmet.
İyi.
Kanka. Kanka. Kanka.
Ay amına kodumun ya.
Ya ananı sikeyim burada değil.
Durma lan. Durma kanka. Hiç durma, hiç durma. Bende tuğla var zaten. Şey olursa fırlatacağım. Boşa.
Lan çıkış yok.
Tuğla. Ay sikeyim.
Tuğla böyle atılır. Ananı sikeyim, tuğla işe yaramıyormuş.
<laughs> Öleceğiz şimdi. Nereden geliyorum?
Kaçtı kaçtı. Aa, aa, aa.
Ay böyle katilin amına avradım ne ya.
<laughs> Ya arkamda arkamda gel, arkamdan gel.
Tamam.
Kanka.
Hay ananı. Ay sen nereye gittin yine ya?
Kanka o iki tane yan yana dolap var, oradayım. Ananı sikeyim.
Ben asansörü tamir ettim, kapısı açıldı.
Kanka az önce sana konuşacağım diye var ya götten yiyordum az kalsın. Dur kapatıyorum sesimi.
Ya abi böyle bir fake mi var? Senin ben ananı avradı diyor gibi yaptı yakaladı orospu evladı. Eren. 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 Kanka. Eren.
Oğlum oha.
He burada mısın?
Yani ebeğin yani kanka. Ananı sikeyim. Kanka ben burada çok önemli işlerle uğraşıyorum, senin yaptığına bak. 4 tane dolap mı var? Oha 3 tanemiş.
Ah, ana.
<laughs>
Ne anahtarı, ne anahtarı?
Kanka bağırma, hiçbir şey anlayamıyorum.
Kanka ne anahtarı aldın?
Kanka dur bağırma. Yavaş.
Ya buna nere amına koyayım?
Neredesin? Hareket etsen katil de yok.
Vallahi ya. Oğlum bu ne?
Ne? Ananı sikeyim.
Lan!
Kaç. Bu ne oğlum?
Ya bu masum. Oğlum bu. La kafaya bak. Yoluma taş.
Aaaa!
<laughs> Oğlum niye bağırıyorsun? Kanka sen niye bağırıyorsun?
Tüh ya. Seni trollemek isterken.
Helikopter ehliyetim yok.
Helikopter ehliyetim yok.
Evet.
Koydum.
Açtım açtım değil mi?
Bir. Ananı sikeyim.
<laughs> Alakası yok.
Kanka lan birisi kalkıyor, birisi kalkıyor, koş.
Çalıştı. Geldik.
Kanka geçiyor.
Lan şeyleri kes, kabloları kes.
Kabloyu neyle ağzımla mı keseyim?
Gerek kalmadı.
Kanka geliyor, söyle direkt.
Kes kanka.
Oh, skill check, skill check.
Onda, arkadan da.
Kanka skill check soruyor.
Şunları da, şunları da, şunları da. Çabuk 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 çabuk.
Skill check soruyor, skill check soruyor.
Bak.
Kaç. Ya.
Kaçtık. Kaçtık. Aa. Sonunda.
Oh. Allah'ım sonunda Allah'ım.
Sonunda ya.
Nereye gidiyoruz amına?
Oh be. Şehire doğru gidiyoruz.